Rıza Bey bugün yok mu yani burada?
Maalesef. Bugün yeni yerde kendisi.
Ya yeni yerde öyle mi? Anlıyorum. Ee, biraz alabilir miyim acaba?
Tabii tabii. Ne demek?
Birden tansiyonum düştü herhalde.
Oturun bekleyin isterseniz. Vallahi Rıza abi sizin gibi böyle güzel bir kadının gelip de kendisini bulamadığını duyunca çok üzülecek.
Başka bir zaman inşallah.
Buyurun.
Siz zahmet etmeyin, ben dökerim.
Ah, gözüm! Cemal! Gözüm! Cemal! Gözüm! Gözüm yandı! Cemal!
Hayır! At onu!
Gözüm!
At dedim.
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Aa, sakın! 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 Yat! Yat yere! Yat ulan yere! Yat! Aferin karıcığım. Tamam, tamam geçti. Bu defalık iyi iş başardın. Ama bir daha bunu asla yapmayacaksın. Buna izin veremem.
Hakan.
Hadi be Kürşat abi, hadi be Kürşat abi. Sen ne bakıyorsun lan öyle? He? Uslu dur.
Rıza yeni yerindeymiş Hakan. Rıza yeni yerindeymiş.
Kes! Sakın! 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 Rıza'nın yeni yeri nerede söyle bana. Rıza'nın yeni yeri nerede ha? Söyle, Rıza'nın yeni yerini söyleyin bana.
O kolay iş Gülsüm Hanım. Ben size hemen Bodrum'dan bir tekne ayarlarım. Önce İstanköy'e geçersiniz. Oradan da ver elini Avrupa'nın istediğin yeri. Değil mi lan Toraman?
Doğru söylüyorsun ağam.
Hay aklına bin yaşa abi.
Bak bu iyi olur işte. Ortalık toz duman. Toz yere inene kadar biraz kaybolmakta fayda var.
Aslında ben sizi Bodrum civarında bir yerde de saklayabilirdim ama...
Yo yo yo. Yurt içinde olduğum sürece o Kürşat kokumu alıp bulur beni.
Senin kokunu bir alan hiç unutamıyor ki Gülsüm Hanım. <laughs>
Ee, bak, benimle Avrupa'yı gezmek ister misin Damla Hanım? Ha?
Hiç sanmıyorum.
Niye öyle diyorsun? Ne güzel Paris'e, Roma'ya falan gideriz beraber. Oradan kart atarız Hakan babana.
Bence sen yakında hapishaneden kart atacaksın babama.
Rıza.
E, iyi cevap verdi şimdi kız, kabul et Gülsüm Hanım'ı.
Uuu, çok geç kaldım.
Acele edersen vapura yetişirsin aslında.
Gelmişken Nermin Hanım'ı da görseydim aslında.
Annem komşulara gidecekti. Orada takıldı kaldı herhalde.
Neyse. Sen alın benim yerimi öpersin.
Tamam,
Aa, notlar için sağ ol.
Kaybetmezsen sorun yok.
Merak etme, kaybetmem.
Hey genç. Dur bakalım nereye gidiyorsun böyle?
Ne?
Kimliğini çıkar bakalım.
Ne?
Ne dediğimi duydun dostum, kimliğini çıkar çabuk.
Bana bak, bu kimlik sahte falan değildir değil mi?
Sahte mi?
Burada soruları sadece ben sorarım dostum.
Ne?
Bak hala soruyor ya. Hala soruyor ya. Geç bakayım şöyle.
Ama ya...
Aç bacaklarını iyice aç, aç. Adın Nihat demek.
Sizin için bir mahsuru yoktur umarım.
Orasını henüz bilmiyorum dostum. Kaldır elini yukarı. Bu ne?
Cep telefonum.
Çıkart bakacağım. Ne yapıyorsun? Kaldır elleri yukarı.
Ha, İndirmeden nasıl çıkaracağım cep telefonunu?
Ha, doğru ya. Tamam, onu indirebilirsin aşağıya. Allah bilir Melih'in cep numarası vardır bu telefon içinde ha?
Kimin?
Bana bak. Öyle hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi numara yapma. Var ya, sana şimdi bu cep telefonuyla bir tane vururum, kapsam alanı dışına çıkarsın ha.
Ben ne dedim şimdi ya?
Ben ne dedim şimdi ya? Cevap verme bana. Melih'in cep numarası var mı bunun içinde?
Var tabii.
Ne? Ne? Ne?
Aa! Ne yapıyorsun ya?
Sen bittin oğlum. Kes sesini.
Ne yapıyorsun ya?
Kes sesini.
Ne yapıyorsun?
Ha? Elin sevgilisinin cep numarası senin telefonda ne arıyor ha?
Elin sevgilisinin mi?
Ha? Ha, sen ona mesaj yazıyorsundur Allah bilir.
E arada sırada yazıyorum, ne olacak ki?
Allah! Al sana mesaj.
Aa, Melek!
Al sana mesaj.
Aa, Melek!
Ya durun yapmayın.
Al sana mesaj.
Melek! Aa!
Ne yapıyorsunuz ya durun. Berk ne yapıyorsun?
Ya Melek! Ya Melek, kurtar beni bu zır delinin elinden.
Bana bak, doğru konuş. Var ya. Hmm, şu an içlik dışı brusleşme yaşıyorum zaten. Bir uçuyorum üstüne, elimden bir kaza çıkar ha.
Ne yaşıyormuş bu ya?
Ee, ne bileyim ben.
Bak şimdi seni çözüyorum. Ama bir daha bu kızı rahatsız edeyim deme, tamam mı?
Kız rahatsız etmek mi dedin?
Berk ne saçmalıyorsun ya? Kimsenin kimseye rahatsız ettiği yok.
Ne öyle o zaman seni evine kadar takip etmeler? Ha? Böyle zorla çay içmeler, poğaça yemeler.
Zorla mı?
Nihat benim kuzenim Berk. Yani dayımın oğlu.
Dayın oğlu mu?
Evet, dayımın oğlu.
Aa,
Annemi ziyarete gelmişti. Annem evde olmayınca çayını içti, şimdi de evine gidiyor.
yani Nihat senin şeyin olmuyor değil mi?
Neyim olmuyor?
Allah Allah! Ya kuzen! Çok affedersin, niye söylemiyorsun daha önce? Kuzenciğim, buyurun cep telefonunuz. Bu da kimliğiniz. Daha önceden söylesene canım. E, yolunuza devam edebilirsiniz canım. Hatta istediğiniz zaman beni ziyaret edebilirsiniz.
Bize gelecek misafirler için senden izin alacak halimiz yok herhalde Berk. Ayrıca bu yaptığın çok ayıp. Hadi Nihat'cığım, sonra görüşürüz. Kusura bakma Nihat.
E, görüşürüz Nihat.
Mümkünse beni bir daha rahatsız etme, olur mu?
Oh be, erkek arkadaşı değilmiş iyi mi? <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.